Her ay olduğu gibi ya da her 1,5 ayda bir olduğu gibi banyodaki poşetin, 25 kuruşluk poşetin içerisine doldurduğum biten kozmetikleri bir tepsiye diziyorum. Sizlere anlatıyorum. Hangi umutla aldım, neyini beğendim, neyinden hiç ummadığım kadar mutlu oldum. Bunu başından beri söylüyorum. Hani çok böyle gereksiz buluyorum böyle bir şey yapmayı ama sizlerden de çok sayıda hanım diyor ki sen bunları anlattığın için biz bazıları hakkında bilgi sahibi oluyoruz. O zaman alışveriş yaparken seçimde daha rahat kararlar verebiliyoruz. Onun için <laughs> yapıyorum, yine doldurdum tepsinin içine. Şöyle göstereyim. O beyaz yine parlıyor oralarda. Şimdi tabii ki bunların tamamını bir ay içinde bitirmiş olmuyorum. Daha önceden kullanmaya başladığım ve ne bileyim 2 ay sonra, 3 ay sonra bitenler oluyor. Çünkü geçenlerde birisi şey yazmıştı. Ya sen bir ay içinde bu kadar kozmetik mi kullandın? Yok, bunlar bir ay içinde bitenler. Ama başladığımda kimileri o aya başladığımda yarısından da azdı. Kimilerini yeni açmıştım. Mesela göz makyajı çıkarıcısı, evet, ayda bir şişe bitiyor rahatlıkla ufaklardan ama bir şampuanı 1,5-2 ay kullanabiliyorum. Onun için hepsini bir ayda tükettim. Ben kozmetik sapıyım <laughs> falan sanmayın. Bir de ayrıca bazı ürünleri annemle beraber ortak kullanabiliyoruz. Mesela maskeler ya da el kremleri ya da şampuanlar. Bazılarını da oğlumla ortak kullanabiliyoruz. Sabunlar, duş jelleri gibi. Onun için yani kozmetik canavarı değilim. O kadar çok tüketmiyorum. Tam tersine ben israfa çok karşı bir insanım. Onun için çok seçerek bakarak maksimum verimi alabileceğim şeyleri satın almaya çalışıyorum. Tabii ki de bütçeme dikkat ederek, ikincisi yerli üretim olmuş olmasına dikkat ederek elimden geldiğince. Çünkü bazı yerli üretimler ithallerden daha pahalı olabiliyor. O zaman içeriklerine bakıyorum ve herkes bütçesine göre bazılarından fedakarlık yapabiliyor. Bu kadar dedikodu yeter. Şimdi ilk önce bu ay çöpe atmak zorunda kaldığım renkli kozmetik çekmecemde sıklıkla gözlüklerimi takıp tarihlerine baktığım ve maalesef daha ürün bitmeden son kullanma tarihinin gelmiş olduğunu gördüğüm ürünler var. Bir tanesi Avon'un göz kapağı şeyi, primer'ı. Gördüğünüz gibi böyle garip bir pürtüklenme yaptığı için ne oldu buna ayol dedim. Arkasındaki şeye bakınca evet, son kullanma tarihi epey önce bitmiş. Siyah üzerine mini minnak yazdıkları için maalesef dikkat etmiyoruz ve göz kapağınızda bir kaşıntı ve alerjiyle de bundan haberdar olabilirsiniz. Diğeri Rimmel'in Match Perfection dedikleri, çok da memnun kaldığım, hakikaten görevini çok iyi yapan bu concealer'ı. Hala içerisinde var ama maalesef arkasındaki o şeye baktığımız zaman şu kaç ayda ne biter, ürün ne kadar iyidir. 12 ay diyor ve ben bunu alalı 1,5 yıl olmuş.
Bir diğeri, güleceksiniz ama AliExpress'ten almıştım ben bu <laughs> BB kremi. Çünkü Brezilya'dan Rusya'ya kadar birçok kadının en çok sipariş verdiği BB kremdi. Yani çok ucuz aldığım için sipariş verdim. Geldikten sonra içeriğine baktım. Hiç de fena çıkmadı içeriği. Maria Ayora bir marka uydurulmuş. Bunun da son kullanma tarihi geçti. Gerçi içinde 5'te 1 kadar falan var. Attım çöpe. Flormar'ı zaten şu işçilere yaptığı zulüm sebebiyle hiçbir zaman şey yapmıyorum. Satın almıyorum. Bu elimde kalan son fondöteniydi. Aslında içi de bitti. Bu arada içindeki o tüpü de içine dalmış durumda. Bunun da son kullanma tarihi bitti. Zaten Flormar'ın benim için kullanım tarihi bitti. Bir daha elim gitmeyecek almaya. Bu SanDa Wha. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle diyebilirim. Hayatımda kullandığım en iyi parlak BB kremlerden biriydi. Maalesef Türkiye'de artık satılmıyor. İlk geldiğinde almıştım. Bunu da son kullanma tarihinin bittiğini düşünüyorum. Gerçekten eğer bulabilirsem, yani internetten de araştıracağım. Tekrar alır mısınız dediğiniz fondötenlerden biri bu La Roche-Posay'ın Toleriane'ı, ikincisi de bu SanDa Wha. İnanılmaz güzel. İçeriği de çok iyi ama maalesef Türkiye'de artık yok. Zaten de süresi de bitti. Bir başka biten süresi değil, kendi biten <laughs> fondötenim. Almanya'dan almıştım. Catrice'in HD Liquid Coverage. Şu. Gerçekten çok iyi bir fondötendi. Ben dışarıya hiç cildimi fondöten sürmeden çıkmıyorum. Ne bileyim, yaşlanınca insan cildinden hani daha pürüzsüz olsun diye gayret ediyor sanırım. Çok güzeldi. Almanya'dan almıştım bunu ama oldukça yüksek bir gramaj bu. Yani bunu son kullanma tarihi bitene kadar bitirmeniz mümkün değil. 12 ay diyor içinde. Yani sahne sanatçısı olmanız lazım. Her gün 2 kere makyaj yapmanız lazım. Biraz çöpe gitti. Keşke bunun gramajlarını ufaltsalar, çok iyi olacak. NYX'in şu gözükmeyecek orada. Göz kapağı primer'ı. Şöyle göstereyim. Bunda son kullanma süresi bitti ama zaten hiç memnun kalmamıştım. Çok fazla sedefli ve bir göz kapağını bu kadar sedefe boğarsanız göz kapakları Çinliler gibi şiş gibi durur. Hangi akla hizmet yapmışlar bilmiyorum. Ben de hangi akla hizmet özenmiş almışım hiçbir fikrim yok. Bu kamuflaj kremdi. Çok sık kullanıyordum şuramdaki lekeleri kapatmak için. Maalesef bunun da son kullanma tarihi bittiği için çöpe gidecek. Ne kadar çok fondöten tipi şey kullanmışım. İçim sızlayarak çok para verdiğim ve hakikaten çok memnun kalmama rağmen Şey de onundu galiba bu 30 SPF'li stick fondöteni. Bakın içinde hala bu kadar var. Maalesef kullanım süresi bitti. Kuru ciltler için gerçekten yazın kullanabileceğiniz en iyi cilt kusurları kapatıcısı diyeyim. Ama maalesef son kullanma tarihi bitti. Makyajda bir de şu var. Hatırlar mısınız bir zamanlar Skin 79 diye bir şey vardı, marka vardı. Bu markadan ben kullanmıştım bu pembe kremini. Sonradan çok memnun kaldığım için internet üzerinden sipariş vermiştim. O da bitti. Bir daha alır mıyım? Yok. Öbürü daha hoşuma gidiyor açıkçası. Bunlar bitenler. Şu diş pastası bitki özlü diye artık markayı göstermeyeyim çünkü çok kötü konuşacağım hakkında. Üzülüyorum ondan sonra benim yüzümden hani satışları düşecek diye ama. İçindekiler sodyum bikarbonat, lavanta. Dişleri parlatmak, hani diş etlerini biraz bakımlı yapmak için gerçekten ağzım yara olacaktı neredeyse ki ben kullanımı bilen bir insanım. İçinde başka ne var hiçbir fikrim yok. Atıyorum. Verdiğim parayı da helal etmiyorum. Haram olsun. Çünkü ben buna bir para verdim. Uso Cosmetics'in 102 numaralı parfümü. O çok beğendiğim. Bitti. Ama yeni bir parfüm aldım. Bir Arap markası şey neydi? Vahaba Vidoro bir şey böyle. Acayip güzel kokuyor. Citizen girişine stand açmışlardı. Valla fiyatı da makuldü. Aldım ama içerisinde zararlı bir şey var mı yok mu? Hiçbir fikrim yok. Aldım. Parfüm üstünde yazmıyor. Kutuyu da zaten jelatinlemişler. Gelelim. Şu Mystery parfüm. Hangi mağazadan hatırlamıyorum ama kasa yanında koyarlar ya 15 lira 20 lira falan. Çok beğenerek kullanmıştım. Bitti. Zaten ben sabah akşam parfüm sıkıyorum niye bilmiyorum. Zaten parfümeri hocam diyordu ki senin mutlaka kendi parfümünü ürettiğin bir mağazan olmalı. Nerede yapacağım ki? İtalya'da, Fransa'da yapabilirsiniz. Türkiye'de insanlar ucuz parfüm bakarlar. Kendilerine uygun, ruhlarını tedavi edecek bir şey bakmaktan çok onları tercih ediyorlar. Bu China Glaze'in çok sevdiğim bir 056 Drastic ojesi bitti. Kırmızı çok kullanıyorum. Şu da Gabrini biliyorsunuz değil mi? Bir arkadaşımın kına gecesinde Gabrini'den alıp üstüne şöyle bir şey yazmışlar. Senem'in kına gecesi. Ne tarih? 5-8-2015. Ve bu ojeyi ben 2015'ten beri kullanmışım. Bitti. Şu an en son elimdeki. Gerçekten böyle güzel bir kırmızı ben hayatımda görmedim. Bir de kına gecesi her eline aldığınızda arkadaşınızı hatırlıyorsunuz. Ne bileyim ona iyi dilekler yolluyorsunuz. Güzel bir şey. Geçen hafta yaptığım yüz temizleme yağının 2 tane şişesi. Varola'nın kuşburnu çekirdeği yağı. Şöyle tutayım gari. Ay şu beyazlar nasıl parlıyor ya. Ve Shiffa Home'un üzüm çekirdeği yağı. Bunlar da bitti.
Diyeceksiniz bir ayda nasıl bir şişe hani üzüm çekirdeği yağını bitirdin? İşte o ürettiğim bir şeyin içine tamamını koydum. Çünkü sabah akşam yıkanmıyorum ben kozmetikle. En sevdiğim toniklerden, kendi toniğim kadar sevdiğim toniklerden biri. HC Care'in bu kuru ve hassas ciltler için olan toniği. Hani biraz daha ötesi bardağa koyup içeceğim. Çok bereketli. Şöyle mi göstersem? Gerçi kutunun altında yazacağım isimlerini hepsini bunların. Oradan belki ilgilenirseniz bakabilirsiniz. Ah, şurada maskaram kalmış. Yves Rocher'den artık zaten almıyorum. Flormar gibi. Yves Rocher de benim için bitmiştir. İnsanlara eziyet ettiği için. Vertige Longueur. Ben şu şekil maskara fırçasına bayılıyorum. Çünkü çok güzel kirpikleri tek tek ayırıyor. Gayet böyle dolgun ve ince uzun yapabiliyor. Bunun da süresi geçti. Atıyorum tabii. Ne yapabilirim? Belki bunun içine lens solüsyonuyla çalkalayıp iyice temizledikten sonra eğer kapağı uyarsa şu fırçayı başka bir maskarada kullanabilirim. Yves Rocher'den bir daha tabii ki hiçbir şey almayacağım. Bunu da indirimden almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Zulmettiğini öğrenmeden önce. Uzun oldu video. Kusura bakmayın. Isena'dan aldığım şu meşhur bantların sonuncuları bitti. Alın için olanları ve gözaltı için olanları. Güzel mi? Evet. Sonuna kadar helal olsun verdiğim para. İçine doldurmuşum sizlere göstermek için şeylerini de. Evet, göz altlarındaki o mini kırışıkları onarmak, alındaki minikleri onarmak için çok iyi iş yapıyor. Ama benim gibi belli bir yaşın üstündeyseniz o görüntü çok geçici oluyor. Gidip benim gibi botoks yaptırıyorsunuz. Bakın botoks yaptırdıktan sonra kaşlarım falan gayet güzel oturdu. Ha kız derseniz, gördünüz mü? Kızamıyorum. Kızamıyorum çünkü o kızma kası bak öyle yapıyor. Olmuyor. Aman Allah kızdırmasın ya. Boş geç. Dermapolin'e gittiğim zaman bana hediye ettikleri Janssen Kozmetik'in bu Contour Booster dedikleri ampullerini Derma Roller'la bitirdim. Kullandım, bitirdim. Nasıl derseniz, evet, güzel, hoş ama artık baby face lazer yaptırdığım için Derma Roller'ı bırakmak zorunda kaldım. Sıkı bir onarım isterseniz bu güzel bir alternatif. Fiyatın da üstüne bakıp yazdım. 6 tanesi 130 lira, 7'li olanı 253 lira. Bilmiyorum. Hani madem Derma Roller'la bir şey karar verdiniz yenilemeye, iyi bir alternatif. Thermalife'ın argan yağlı sabunu bitti, sabun kutusunu saklıyorum. Gerçekten çok güzel bir sabun. Yüksek oranda bitkisel yağ kullanılmış, muhtemelen küllü suyla üretilmiş bir ürün. Bir Türk markası olduğu için de gururla tekrardan gidip alacağım. Dalan duş jeli. Her bittiğinde gidip bir tane daha alıyorum. İçeriği çok güzel. Bunu vücut yağını da kullanıyorum.
Teşekkür ederim böyle güzel ürünler yaptıkları için Türklere. Siveno, hatırlıyor musunuz? Geçen sene alışveriş yapmıştım. Onu da şampuanla sıra gelmiş, bitirmişiz. Çok güzel, sülfatsız, saçları pırıl pırıl yapan, hiçbir zarar vermeden temizlik yapan %100 doğal şampuanı. Fitoterapi kompleksi diyor. Aklınızda olsun, fiyatları da çok makul. Rival de Look'tan aldığım şu, çok da sevinerek aldım. Hani tekli şeyler vardı ya, kirpikler. Bitirdim. 2 kere kullanabildim. Çıkarıp tekrar içine koyup kullanmanın mümkünü yok. Yani buna o parayı veriyorsanız takma kirpiği kullandınız atmışsınız gibi düşünün. Diğerlerinden pek farkı olmuyor. Yine Rossmann'dan aldığım şu Domol, her yerde kullanabileceğiniz şey, temizleme mendilleri, hem tuvalette hem lavabo temizliğinde isterseniz toz almada. Kokusu çok güzel. Yeni aldığım yeşil elmalı. Bu limonluydu. Bunlar da meşhur biliyorsunuz. Kullandığım maskeler, haftada 2 kullanıyorum. Madame Coco'nun bitti artık. Sonuncusu aloe vera. Şunu denedim, Ageless Boost. Neutrogena'nın yeni maskelerini Kore'ye yaptırdığı için içeriklerini çok güzel buluyorum. Çok güzel ama pahalı. Yani haftada 2 bundan yapamıyorsunuz. Yani tamamını kazancımızın kozmetiğe verecek halimiz yok. Bunlar çok beğendiğim maskeler. Deopros diye Dermapolin hediye etmişti. 2 tane var. Şeyden sonra yaptım. Aydınlatıcı terapi ve kırışıklık giderici. Şöyle göstereyim. Derma Roller'dan sonra kullandım. Üst katta kesiyorsunuz, serumu sürüyorsunuz. 20 dakika sonra maskeyi koyuyorsunuz. Organik'in sakinleştirici yosun maskesi. Toz bir maske bu. Ay Işığı Organik'ten almıştım. İçerisinden 2 diyorlar ama ben 4-5 kere çıkarabiliyorum maske. Çok çabuk hemen tozu karıştırıp hemen yüzünüze uygulamanız lazım. Sonradan böyle lateks gibi donmuş jöle kıvamına gelince çıkarıyorsunuz. Gerçekten hassas ciltler için banyo sonrası haftada 2 yapılabilecek en iyi sakinleştirici maskelerden biri. Fiyatına aldanmayın. 4 kere en azından çıkarabiliyorsunuz içinden. Tavsiye ettiğim şey maske. Bunu yine geçen ay Aralık ayında Isana'dan almıştım. Yorgunluk giderici Q10'li maske. Yine parlıyor. Ne yapacak bir şey yok. Yani karşıdan ışık vuruyor. Yok. Hydro Booster'ı daha çok sevdim. Yani Q10'le benim aram pek iyi olmadı. Ama yorgun, kırışık, vaktinden önce hırpalanmış ciltler için iyi olacaktır. Bir saşede 2 kullanımlık var. Bu da Missha'ya dadanmış durumdayım biliyorsunuz <laughs> yıllardır. Missha'nın bana alışverişte yolladığı testerlerden biriydi. Cho Bo Yang galiba bunun adı.
Şöyle bir BB CC krem bu aslında. Rengi çok uygun Türk kadınlarına, üzerine çok rahatlıkla başka kontur malzemeleriyle ayarlama yapabiliyorsunuz filan. İyi hoş da Missha, sen artık uluslararası bir markasın. Yani neden şunun üstünde bir tane Latince harf yok kardeşim? Yani bu testerlar yurt dışına da gidiyor. Ya da testerın üstüne açıklamaya yapıştıracak halimiz yok. Ya lütfen şunlara, yani kullanan kişinin ürüne dokunduğu zaman onunla ilgili bilgiyi de kendi dilinden, kendi lisanından, üzerinden almasıyla onun hakkında fikri daha güzel sabitlenir akla. Yani ben Korece bilmek zorunda değilim. Yani Latince hiçbir şey yok üzerinde. Bir yazsana şunun üzerine, lekelere karşı onarıcı etki gösterir. Aynı zamanda BB kremler gibi güneşe karşı koruma yapar, ten tonunuzu ayarlar falan. Yazsana şunları üzerine. Ben hakikaten üzülüyorum marka adına. Benim markam olsa yurt dışına yolladığım testerleri İngilizce, madem uluslararası dil oldu, İngilizce bir açıklama yazarım. Evet, Mart 13 itibariyle <laughs> kullanıp bitirdiklerim bunlar. Kız kardeşim geldi Almanya'dan bizle beraber. Çok mutluyum. Tıpkı o evlenip evden ayrılmadan, sonra boşanıp eve dönmeden, ben evlenip sonra gitmeden, sonra eve tekrar <laughs> dönmeden önceki günlerdeki gibi. Gerçi şimdi yine kocasıyla, çoluğuyla, çocuğuyla gayet mutlu, Allah huzur versin. Hiçbir zaman ayaklarına taş değmesin ama eski zamanlardaki gibi böyle annem, Neşe, ben oturup sohbet etmemiz, o genç kızlıktaki hayallerimiz, çılgınlıklarımız, gerizekalı hayallerimiz. Mesela kaçıp işte ne bileyim İtalya'ya yerleşmek nasıl bir hayal olabilir yani? Ben çok şanslıyım. Çok kafa dengi bir kardeşim oldu. Aramızda 7 yaş olmasına rağmen gerçekten sanki birbirimizi seçmişiz de aynı anne babanın çocukları olmuşuz gibi. Kız kardeşimin varlığı için Allah'a teşekkür ediyorum, şükrediyorum. Annemin sağlığı için. İyi ki varlar. Dolayısıyla 13 Mart haftası benim için çok mutlu bir hafta oldu. Tekrar genç kızlığıma döndüm. Tekrar kız kardeşimle o kabak çekirdekleri alıp balkona oturup çıtır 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 sabaha kadar sokak lambası balkona vururdu. Ettiğimiz dedikodular, sohbetler, gitar çalışlarımız falan o geldi aklıma. Kendimi tekrardan yenilenmiş, tazelenmiş hissettim. Videoyu çekerken bunları söylemeden geçmek istemedim. İyi ki varsın Neşe, iyi ki kardeşimsin.